Başlıktan da gördüğünüz gibi bugün okul kırtasiyeleri satan yerlere gittim. Ve şu an burada gördükleriniz Carrefour. Çok çeşit yoktu aslında ama zaten genel markalar var işte, Pirit, Beach falan. Şöyle gösteriyorum hepsini. Bir yandan da bakıyorum işime yarar bir şey var mı diye. Ama bana bir tık pahalı geldi ya aslında. Diğer yerlerde bu kadar pahalı mı bilmiyorum ama. Evet, şimdi resim defterlerine bakıyorum. 82 lira biraz pahalı geliyor. Bizim zamanımızda bu kadar pahalı değildi ama. İşte resim kağıdı, el işi kağıdı falan şeyler vardı burada. Yine bir resim defteri. Burada defterlere bakıyorum. Öyle hiç ilgi çekici değildi aslında ya. Güzel bulsaydım alacaktım kendime bir tane. Hiç ilgimi çekmedi. Ama en sonunda şöyle küçük çıt çıtlı bir defter buldum. Çok hoşuma gitti, dedim bunda güzel resim yapılır. Ama dedim hani güzel bir şey olsun. Şu an kendime böyle tatlı bir şey arıyorum. Bakınıyorum şu an. Alacağım birazdan bir tane. Evet, bir tane buldum gibi ama dedim daha tatlısını bulabilirim derken evet bir tane bu çok hoşuma gitti. Şimdi dönüp bunu alacağım, bakıyorum biraz daha var mı diye. Ama yok, en çok bu hoşuma gitti. Farklı olarak da böyle suluklar vardı işte. Evet, şimdi Mr. D'deyim. Bir kalemlik almak istedim kendime ama şu an bir bakıyorum. Aslında buradan başka yerde de çeşit varmış ama şu an ilk burayı gördüm. Buradan başka yok zannediyorum. O yüzden sadece buradan böyle biraz bakınıyorum işte. Bunlar biraz hoşuma gitti dedim. Belki bunlardan bir tane alabilirim diye.
Evet, başka yerdeki kalemlikleri gördüm bu sefer. Buraya da bakıyorum. Şu çok hoşuma gitti aslında. Dedim bunu alsam mı falan, biraz kararsız kaldım ama böyle tam karar veremedim o an. Kalemlikten ziyade böyle kalem kutusu falan arıyordum. Dedim bunu alayım. Bir elime falan aldım ama böyle masanıza koymalık kalem kutuları da vardı. Evet, şöyle kalem kutuları gördüm işte, dedim aradığım şey burada. Çok tatlıydı ya. Baksanıza şuna. Dedim bu benim olsun. Bunu alacağım şimdi, kenara koyacağım. Bir tane de şöyle resim kalemlerini koymak için ayrı bir kutu aldım. Bu da sade olsun dedim. Şöyle çok tatlı bantlar vardı. Dedim alayım mı ama dedim nerede kullanacağım pek düşünemedim. O an almadım. Ama çok güzeller. Fiyatı da uygundu bence o kadar banta göre. Şöyle stickerlar da vardı. Şöyle boydan boya gösteriyorum biraz. Çok kalabalıktı. Çok utandım çekerken. Çok, çok tatlıydı bu defterler. Almayı düşündüm ama çok defterim var benim de. Tatlılığına bakarsak hepsini alasım geliyor. Fiyatları da uygundu yani. Evet, bu da farklı bir defter reyonu. Buraya da böyle bir göz gezdiriyoruz şu an. Çok çok tatlı yapıyorlar ya şu defterleri. Gözüm kalıyor hepsinde. Şöyle not kağıtları var. Alacaktım bunlardan, unutmuşum. Çok tatlılardı bunlar da. Ve uygun fiyatlardı gerçekten.
Şu an Migros'a geldim ama Migros'ta çok çeşit yoktu ya. Çok çok az vardı. Güzel de bir şey yoktu yani. Sıradan markalardı yani. Evet, videomu beğendiyseniz videoyu beğenip kanalıma abone olursanız çok mutlu olurum. Kendinize çok iyi bakın.